Evet gençler, kanalıma hoş geldiniz. Görüşmeyeli ne yapıyorsunuz lan ha? Özlediniz mi beni? Ben sizi özledim gençler. Abi bayağıdır görüşemiyorduk. Üniversite sınavına girdik çıktık. Nasıl geçti diye soranlar olursa ufaktan bir özet geçelim hemen. İlk başta sınava girdim. Çıktığımda dedim ki ya dedim kesin derece yaptım, içinden geçtim sınavın falan. Ondan sonra işte bir iki gün sonra öğrendim ki Türkiye'deki herkes çok iyi yapmış. Bu beni bir tık üzdü. <laughs> Bu beni bir tık üzdü. Gerçekten çok basit bir sınavmış. Ben de zannediyordum ben çok zekiyim. Meğersem değilmiş abi. Zeki değilim. Başaramadık abi. Bugün ne yapacağız diye sorarsanız arkadaşlar, hatırlar mısınız bilmem ama hani sizlerden verayapamazsın hashtag ile birkaç şey istemiştim. 1,5 sene önce falan. <laughs> Aradan 1,5 sene geçti. Artık vakti geldi. Yapamazsınız dediklerinizi yapacağız arkadaşlar. Birkaç tanesini seçtim. Bazıları çok saçma, salak salak şeyler yazmışsınız. O salak salak yazanlara zaten sallayabilirim. Onlar büyük ihtimalle beni takip etmiyordur. Hatta aranızdan bazıları şu anda videoya girip bu mal kim ama ben bunu ne ara takip etmişim diye olabilirsiniz abi. Hani bildirim gelmiştir, tıklamışsınızdır. Ulan bu kimdi ya, ben bunu bir ara takip ediyordum falan. Büyük ihtimal yarınız böyle diyor abi, çünkü aradan gerçekten çok uzun vakit geçti. Abi görüşmeyeli bu arada AdSense'den bizi banladılar abi. Ban çaktılar bize. Neymiş efendim, politika yapıyormuşum. Abi politika falan yapmadım. Dediğim tek şey dolar 9 lira olduğunda demiştim ki abi yuh be, dolar 9 lira olur mu babında. Öyle birkaç cümle kurmuştum. Galiba onu görüp <laughs> AdSense'imi banladılar. Çok saçma abi. Neyse artık YouTube'dan hiç para kazanmıyoruz. Karşınıza reklam çıkmıyor abi. Yani aslında ben sizler için benim takipçilerime YouTube Premium'u hediye etmişim gibi düşünebilirsiniz abi. Benim videolarımda artık reklam çıkmıyor. Yani öyle bir krallık yaptım ki size, sizden hiç para almadan takipçilerime YouTube Premium'u hediye ettim benim kanalımda. Artık reklam yok. Tabi AdSense'imin banlanması bana koymadı çünkü zaten para kazanmıyorduk çok. Bugüne kadar maksimum kazandığım parayı da söyleyeyim, 8-10 bin lira ancak kazanmışımdır ama milyon izlendim yani. Milyon izlenmede 8-10 bin gerçekten çerez parası abi. Benim yaktığım benzine yakın. Gerçi anasını dedim, benzin de 30 lira oldu. Ben motovlog kanalını açtığımda benzin 6 lira mıydı? 5, 6, 7 öyle bir şeydi abi. Artık yani benzinin 30 olduğu bir dönemde motovlog kanallarına like atmazsanız gerçekten alınırım abi. Tamam mı? Ben size o kadar YouTube Premium hediye edeyim. Üstüne benzin 30 iken video çekeyim. Siz bana bir like atmayın. Bu abi ayıptır. Adamlık değildir bu. O yüzden bir like tuşuna çökelim abi. Bu arada bu aynanın contası gevşemiş abi. Ayna Allah'a emanet. İktidar sorunu var. Dik durmuyor abi. Baksanıza abi. Oynuyorum. Geri düşüyor geri hemen. Bak abi. Gaz veriyorum. Oynuyor. Böyle bir ayna olabilir mi ya? Contası gevşemiş. Contasını sıkacak tornavida da bende yok abi. Böyle kaldı bu. Bir ara sanayiye gidip sıktırmam lazım.
<laughs> Bakalım ne zaman sıktıracağız. Bu arada yorumlara da yazabilirsiniz arkadaşlar. Verayapamazsın hashtag ile. Yazın abi şeyler. Adam gibi şeyler yazın. Salak salak şeyleri yapmayacağım. Siz de biliyorsunuz. O yüzden adam gibi güzel böyle enteresan şeyler yazarsanız bir sonraki videolarda siz de videoya çıkabilirsiniz. Abi bir tane eleman ne abi yazmış ki her kırmızı araba gördüğünde <laughs> ulan açıklama yaparken kırmızı araba gördüm. 10 şınav çekemezsin yazmış arkadaşlar. Ya 10 şınav arkadaşlar, bunlara easy şeyler. Bana böyle kolay challenge'larla yapamazsınlarla gelmeyin. Tabii ki de her gördüğüm kırmızı arabada 10 şınav çekmeyeceğim. Bunu hepimiz biliyoruz. Antalya'da bir sürü kırmızı araba var abi. O yüzden müsait yerlerde gördüğümde kırmızı arabalarda bir 10 şınav patlatırım. Ayna kapan ayna. Ayna dur, açılma burada. <laughs> Abi ayna nasıl bir kafa yaşıyor ya. Bir diğer challenge'ımız neymiş? Hemen yapalım abi. Hop. Abi arabanın rengine bayıldım, mükemmel. Arabanın rengi mükemmel. Bu ne mavisi, turkuaz mı? Boya kodunu biliyor musun? Ben de motoru öyle yapmak istiyorum da. Bilmiyor musun? Tamam, kendine iyi bak. Kolay gelsin.
Lan yanına gelirsem kırarım belini ha antilop.
<laughs> Abi, abimiz ciddi soruyorum zannetti. Lan aynen nereye gidiyorsun? <laughs> Abimiz çok şaşırdı. Bir tık üzüldüm. Yani bir ciddiye aldı. Orada ben de yani videodaydım. Bir tık üzüldüm abi ya. Lanet olsun ya. Bu dünya hassas kalpler için gerçekten bir cehennem. Aha lan ayna. Aha. Oğlum ayna kendi kendini sıktı ha. <laughs> Conta kendi kendini sıktı döne döne. Abi işte budur be. Aferin lan sana. Vallahi kendi kendini sıktı. Lan seviyorum lan bu motoru. Halden anlıyor ya. Hiç beni sanayiye kadar yormadı. Böyle ben gaza basarken döndü böyle kendi etrafında kendi kendini sıktı. Adamın dibi. Ben de döndürmüştüm ama olmamıştı. Demek ki natural seviyor bu, doğal seviyor. Bazen hayatta böyle her şeyi zorlayınca olmuyor abi. Akışına bırakacaksın. O kendi kendine zamanla düzeliyor. Bak benim güzel aynam düzeldi. Hayda, kırmızı araba gördük abi.
Bir derdim var artık tutamam içim.
Arkadaşlar spor gerçekten acayip önemli. Yani adamı zinde tutuyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Ben her gün yatmadan önce manda yoğurdu, mesela sporcu adam böyle beslenir. Manda yoğurdunu alırım abi. Manda yoğurdu kalitedir böyle yani, kaliteli insanlar manda yoğurdu yer. Üzerine böyle bir iki tane ufak Medine hurması dilimlerim.
<laughs> Sonra AdSense'im niye banlandı? İşte böyle konuşursan AdSense de gider, kanal da gider. Bırak kanalı, hayatın bile söner abi. Abi kırmızı tişörtlü dayı görünce de şınav çekecek miyim? Kırmızı araba görünce 10 şınav çekerim. Kırmızı tişörtlü dayı görürsem 20 şınav çekerim kardeşim. Hemen sağa çekiyorum. Yani dayıma buradan bir 20 tane şınav hediye ediyorum.
Gitsem nereye kadar, kalsam neye yarar?
Evet arkadaşlar, yani burada da 10 artı 20 30 tane şınav çektim, yeter gari. Benden de bu kadar abi. Abi her gördüğümüz kırmızı arabaya şınav çeksek o zaman kırmızı arabanın değeri kalmaz kardeşim. O zaman bize derler ki yani benim ağzımı açtırmayın. <laughs> Her gördüğümüz kırmızıya şınav çekemem ben. Birazcık da seçici olalım lütfen. Arkadaşlar o kadar da değil. Allah! Kırmızı dedeye 20 şınav çektik de kırmızı nene şınav çekmezsek <laughs> demezler mi sen çok cinsiyetçi bir adamsın. <laughs> Abi kırmızı dede nine. Niye tüm dedeler nineler kırmızı tişört giyiyor abi? Bugün 23 Nisan mı? Abi ben <laughs> abi bir daha.
20 yaşındayım. Hayattaki tek gayem spor yapmak. Buradan siz arkadaşlara sesleniyorum. Böyle izlemek yerine spor yapın kardeşim.
Ulan şınavı yeni bitirdik. Gene kırmızı tişörtlü bir dayı çıktı ya. Abi şaka mısınız? Yok dayı artık yeter. <laughs> Bence bu normal değil. Bu hiç normal değil. Üzerime oynanıyor abi. Dış mihraklar üzerime oynuyor. Kaza mı olmuş acaba? Kaza olmuş ama iki arabada da bir şey yok. Boş yere zaman kaybı abi. Helalleşin, devam edin kardeşim ya. Ben de çok vuruyorum abi. Ben <laughs> lan <laughs> buraya vuruyorduk biz de. Şimdi abi sonraki <laughs> challenge'ımız ne biliyorsunuz mu? Abi motoru sağa çek. İşte indir motoru. <laughs> Kendin de yat. Tam hatırlayamıyorum. Kaza yapmış süsü ver. Bakalım insanlar ne tepki verecek. Hemen uygun bir yer bulup motoru sağa çekiyorum abi.
Alıyor mu lan bu buradan bunu?
Ne oldu? Bir şey olmadı, bir şey olmadı. Böyle getiriyorum ha.
Evet arkadaşlar, motoru indirdik böyle. Yok yok eyvallah. Hayda. Oğlum ben bu kaskı nereye koyacağım ya, bu kamerayı? Şöyle. Abi motoru yatırdım da. Anasını sıkıntı yok başkan, devam. Yok yok eyvallah, sıkıntı yok. Yok yok. Eyvallah, sağ ol sen de. Abi bu arada kaldırdık. Motoru şey yaptık, yatırdık bilerek. <laughs> Yordum insanı be. Bekle abi. Allah.
Var mı sıkıntı?
Yok yok sıkıntı yok. Eyvallah sağ olasın. Bir bu çıktı.
Efendim?
Sıkıntı yok başkan.
Evet.
Sağ olasın ama.
Kanal şeydi galiba. Vera motovlog.
Ya ne?
Vera motovlog değil mi?
Aynen aynen. Videodaydım. Bakalım kimler gelecek diye.
Ha.
Ondan yatırdım ama kamerayı koyacak yer bulamadım. Ama gene de bayağı bir kişi geldi. Adamsın bu arada, sağ olasın. Ne yapıyorsun?
Valla paketteyiz. Sürekli izlemiyorum biliyorsun da. Ara sıra denk gelirse.
Ben de zaten sürekli video çekmiyorum biliyor musun?
Ara sıra izliyorum. Öyle söyleyeyim.
Ben de video çekemiyorum bayağıdır. Bir çekek dedim bakalım, çıktık ortaya. Sen nereye gidiyorsun?
Paketteyim.
Paket meydana uğrayacağım mı?
Evet.
Harbiden mi? Şu an meydana mı gideceksin?
Evet.
Şu benim şunu versem de meydana kadar götürsen olur mu ya?
Şeyi biliyor musun? Antsville'deki o ilkokulu var.
Biliyorum.
Tamam, orada Crackers Pizza var. Yeni açıldı.
Tamam.
İstersen oraya götüreyim, oradan alabilirsem.
Tamam, 10 numara olur valla.
Tamamdır. Her o zaman ben götüreyim.
Bunu sıkıntı olmaz değil mi senlik?
Yok, sıkıntı olmaz.
Ya şov diye motor yatırdık, harbiden de çıktım. <laughs> Motorun da içine ettim ha, çaktırma.
Cenabetlik.
Çok kaza yaptık bu sene.
Cenabetlik diyelim.
Ha? Aynen aynen.
Cenabetlik diyelim.
İstersen Insta ver ekleyelim, yazar millet.
Ha tamam. Öyleyse Erdinç NX.
Erdinç
Erdinç Ç yok. NX.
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 Sen yine de yorum olarak at, ben onu şey yaparım. Sabitlerim.
Tamamdır. Allah'a emanet.
Tamam eyvallah, görüşürüz, kendine bak. Neydi? Crackers Pizza mıydı?
Crackers Pizza.
Crackers Pizza.
Evet.
Tamam sağ olasın.
Zaten yazıyor.
Tamamdır.
Hadi Allah'a emanet.
Eyvallah sen de. Ya adamın dibi be. <laughs> Ya ulan motor yatırdım, tamam mı? Yanına ben de yatacaktım ama kamerayı böyle koyabileceğim yukarıdan bir yer bulamadım.
<laughs> Şöyle ama en azından insanlar geldi sordu yani. Erdinç kardeşimiz de buradan izliyordur. Adamın dibisin. Egzozun şeyi korumasını zaten <laughs> onun da contası sıkıntılıydı. Onu da sıktıracaktım bir ara, düşmüş galiba. O da şov yapayım derken conta gitti. Onu bir ara taktırmak lazım egzoz korumasını. Crackers Pizza'ya bırakacak kardeşimizi, adamın dibi. Onu ben alırım sonra. Abi güzel video oldu. Ben gerçekten çekerken çok eğlendim. Crackers Pizza'ya da buradan selam. Crackers Pizza'dan sipariş veriyorsunuz, tamam mı? Ondan sonra yemek sepetinde mi artık nereden veriyorsa pizza siparişinden sonra yorumlara yazıyorsunuz ki kuryeniz Erdinç Bey gerçekten işini hakkıyla yapan mükemmel bir insan. Sıcacık getirdi pizzamı. Mükemmel. Yani hiç Kopernik pizza gibi değil. Erdinç Bey mükemmel bir kurye diyorsunuz. Hemen Erdinç kardeşimize de buradan zam oluyor abi. Instagram'ını da takip edin kardeşimizin. Adamın dibidir. İyi gençler, ben burada videoyu bitiriyorum abi. Like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.
Come down, never come down. Never coming down, never come down. Come down. Come down.